Böyle biraz renkli bir şekilde geldim sizinle. Kahvaltı keki paylaşacağım. Ben kahvaltı kekinde haşlanmış patates kullanıyorum. Arzu eden tabii ki çiğ de kullanabilir. Çok denedim. Fakat haşlanmışı biz daha çok sevdik. Daha böyle yumuşacık yumuşacık, pufidik pufidik oluyorlar. Öncelikle haşladığım patatesleri ben genellikle akşam haşlarım ve buzdolabına kaldırırım. Bu şekilde buzdolabında durduğu zaman kabukları çok daha rahat alınır, çok daha kolay soyulur. Öncelikle patateslerimi doğrayarak size malzemelerimi zaten açıklamalar bölümünde de yazacağım. Kekimi yapmaya başlıyorum. Bu bir kahvaltı keki. Birçoğunuz aslında bilirsiniz. Bir de benim yöntemimle yapın. Gerçekten yumuşacık. Ben bugün sabah yapmıştım. Çok çabuk tükettik. Biraz renksiz yapıyorum genellikle. Bir de dedim şöyle rengarenk, biberli, taze soğanlı, hatta biraz da peynir ilavesiyle yapayım. Sizlerle paylaşayım. Patateslerimi küçük küçük tavla zarı şeklinde doğruyorum. Bakın şöyle göstereyim. Öncelikle haşladığım için e, belki kolay olduğunu düşüneceksiniz. Fakat her şekilde olabilir dediğim gibi. Hatta pırasanın yeşillikleriyle, kabakla her şekilde bu keki yapabilirsiniz. Ama gerçekten müthiş bir kahvaltı keki olacak. Emin olun çok çok memnun kalacaksınız. Şöyle doğrayalım. Bu arada maydanozumu da doğradım. Kaşık ölçüsüyle ölçeceğim. Şöyle küçük bir kase çökeleğim var. Bu tuzlu çökelek. Sizin için kaşıkla ölçüyorum. Dolu dolu üç yemek kaşığı diyelim. Şimdi ben kapya biberlerimi doğrayacağım. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen bir emoji de olsa yorum bırakın, olur mu? Artık yumurtamızı çırpabiliriz.
Şimdi bütün malzemelerim hazır. Yumurtalarımı kırdım. Sadece güzelce bir çırpacağım yumurtalarımı. Şöyle çırpıcı yardımıyla çırpmanız yeterli. Miksere gerek yok. Biraz tuz ilave edeceğim. Şimdi öncelikle sütümü ilave edeyim. Daha sonra sıvı yağımı. Yine karıştırıyorum hafif. Bir kaşık tuz atacağım. Çökeleğimde hafif tuz vardı ama patates tuzu sever. Şöyle ucuyla atıyorum ben yine de tuzu. İsteyen pul biber de ilave edebilir. Bu arada kalıbımı zeytinyağıyla, fırçayla yağladım. Bir buçuk bardak unum var burada. İki bardak da kaldırabilir bilmiyorum. Ama malzemelerim bir hayli fazla. Ben bir buçuk bardak yeterli gelecek diye düşünüyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Şimdi malzemelerin hepsini karıştıralım. Fırını yüz seksen derecede açtım. Hafif ısınsın. Sıvı malzemelerimi katı malzemelerle buluşturuyorum. Çok iyi bir şekilde karıştıracağım. Daha sonra en son unumu yavaş yavaş ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi unumu veriyorum. Unu eleseniz tabii iyi olur. Ben elemiştim. Sizlere pratik tarifler vermeye çalışıyorum. Kanalımı yeni fark ettiyseniz eğer kanalımda biraz dolaşın. Mutlaka size uygun tarifler bulacaksınız oynatma listelerinde. Evet, tahmin ettiğim gibi bir buçuk bardak unu kaldıracak. Şimdi bu harcı kalıbıma dökeceğim ve fırına vereceğim. Ama var ya arkadaşlar, ben sizin yerinizde olsam bu keke mutlaka dereotu doğrardım. İşte evde yemeyen olunca doğrayamadım ben. Görüşmek üzere diyorum. İnşallah piştikten sonra güzel bir fotoğrafla vedalaşmak üzere. Şimdilik hoşça ve dost kalın.
İşte biz fırından çıktık. Böyle çok da güzel görünüyoruz değil mi arkadaşlar? Bir beş dakika kadar bekleyip dilimleyeceğim. Umarım beğendiniz. Siz de denemediyseniz eğer mutlaka deneyin lütfen. Ve geri dönüşlerinizi bekliyorum. Yumuşacık. İnanın çok güzel oldu. Ben üzerine susam serpmeyi gerçekten unuttum. İsteyen üzerine susam da serpebilir. Umarım beğendiniz, değil mi? Çok beğendiniz. Ben çok beğendim. Yalnız cam kaplarda biraz geç pişiyor. Ona dikkat edin. Çok hafif bir beş dakika daha durdursam iyi olacakmış şu yüzeyinin daha iyi kızarması açısından. Yoksa içini çekti. Zaten biliyorsunuz patatesim haşlanmıştı. Yakından göstereyim mi size? Haydi o halde yeni tariflerde görüşmek üzere.